Ben ofisten ayrıldım. Aslında otelin oradaki parktayım efendim. İsterseniz hemen dönebilirim. Tamam. Tamam peki Ahmet Bey, o zaman ben size yarın rapor vereceğim. İyi akşamlar.
Yakında bir İtalyan restoranı açılmış. Biliyorum bugün müsait değilsin ama belki gelecek hafta gidebiliriz. Ne dersin?
Çok iyi. Buyurun cenaze namazına. Yani yine ben ne yapacağım durumu çok güzel.
Vay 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 vay. Vay.
Allah. Kızım senin bir derdin var.
Yani aslına bakarsan benim bir değil, birçok derdim var amcacığım, birçok.
Anlatmayan ne bulamazmış.
Derman.
Hadi dökül.
Nasıl desem yani ya benim birinden kurtulmam lazım.
Aa, tanıdığım çok namuslu kiralık katiller var.
Ay yok canım, öyle bir şey değil ya. Alakası yok. Yani biri beni arıyor ama ben onunla görüşmek istemiyorum işte.
Aa, telefon sapı mı? Terbiyesiz.
Yok canım, yok hayır, iyi bir insan. İyi bir insan da yani başka birini seviyor ama beni arıyor işte.
Allah Allah. Deniyor mu acaba?
Ya yok, gerçekten iyi bir insan ya. Ya çok iyi bir insan. Bizde problem var. Neyse tamam. Ya konu bu değil yani. Konu bu değil. Sonuç olarak işte benim bu durumdan kurtulmam lazım. Nasıl kurtulacağımı hiç bilmiyorum yani. Hiç bilmiyorum ya.
Ha. Bak şimdi evladım. Benim sana anlatacağım şeyler tecrübeyle sabitlenmiştir. Yani dolayısıyla eğer sen <coughs> bir erkeğe laf anlatmak, <coughs> onun tarafından anlaşılmak istiyorsan alıp karşına yüz yüze konuşacaksın. Erkekler başka anlamaz. Odun.
Yani arayayım mı diyorsun?
Ya kızım bir de İspanyolca mı anlatacağız ara tabi. Ha.
Arıyorum. Ben şunu bir arayayım.
Mesajımı aldın sanırım.
Ben sana diyecektim ki salı için müsaitim. Buluşup yemek yiyebiliriz. Aslında benim sana söylemem gereken çok önemli bir şey var da onu da söylemiş olurum diyecektim.
Gizemliymiş. Peki. Alayım mı seni evden, ister misin?
Ama yok yok, yok gerek yok. Ben şey yaparım, oraya gelirim, orada buluşuruz, tamam mı?
Tamam. Salı 9'da o zaman.
Salı 9'da, tamam.
Gülme kasları çalışabiliyormuş demek ki.
Stajyer.
Efendim Yiğit Bey?
Bulamadın mı hala?
Daha bulamadım. Bakıyorum Yiğit Bey.
Amcacığım. Amcacığım. Hay Allah. Daldınız herhalde. Hakikaten yüz yüzeyken görüşmek istemediğimi söylemek daha iyi olacak. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ya gel kızım gel.
Gerçekten çok teşekkür ederim tavsiye için.
Ver bir öpücük o zaman.
Oo. Herhalde bir yanlış anlaşılma oldu. Neyse ben kaçayım amcacığım. İyi günler.
Armutlarda kız balkonda sallanırım ay vay. Anası geldi kızım evde yok deydi vay vay. Anası geldi kızım evde.
Efendim?
Ey, ey. Hadi selametle evladım.
Sen. Sensin.
Evet. Ben Hasmet dede. Hanife teyzen evde bekler elim aşala. Ha.
Şuna bak ya, şuna bak, gel buraya. Gel buraya.
Ay.
Sen var ya. Ya çıkar şu maskeyi.
Ya dur dokunma ona be. Çok pahalı bu.
Çıkaracağım şunu.
Dokunma be.
Yolarım, yolarım, yolarım. Çabuk çıkar. Şuna bak ya. Allah'ın delisi bütün parayı amcaya yatırmış. Ya sen deli misin ya? Allah'ın delisi. Başımın belası mısın sen be? Bela mısın?
Hayır, ben Tuna. Memnun oldum.
Senin söylediğin hiçbir şeye inanmam, anladın mı?
Kalbimi kırıyorsun.
Şimdi görürsün sen. Bakar mısınız? Pardon, bakar mısınız? Bakar mısınız lütfen?
Hayır, ne yapacaksın?
Burada maskeli bir sapık var.
<laughs> Ne oldu ablacığım? Ne oluyor burada?
Ya arkadaşlar yani günlerdir peşimde, şimdi de maske takıp gelmiş.
Ya. <laughs> Arkadaşlar yok öyle bir şey. Arkadaşım şaka yapıyor. Arkadaşım zaten ya.
Sus! Sen sapıksın, sus! Soruyorum, hepinize soruyorum. Aynı şeyi annelerinize yapsa, kız kardeşlerinize yapsa ki yapabilir.
Ay, bir dakika, bir dakika, bir dakika abim, bir dakika ya, bir dakika. Lütfen ya. Yani ana baba bacı benim de acımın ilacı abicim, öyle şey olur mu ya? Yani amirim. Gel buraya. Gel buraya gel.
Hak ettin ama sen bunu. Sen bunu hak ettin.